Merhaba arkadaşlar, Bilmiyorum Deme kanalından herkese selamlar. Sizlere ucuz yollu pratik bir oda kliması, buzlu, sulu, hava soğutma kliması nasıl yapılır onun hakkında sizlere bilgi vereceğim ve maliyetini sizlere söyleyeceğim. Öncelikle bir tane strapor alıyoruz. Köpük. Bu balıkçılarda var. Bu tanesi kırk lira dedi. Biz otuz liraya aldık. otuz lira. Bir adet U S B'li düşük modda bir U S B'li vantilatör, bilgisayar vantilatörü. Bunun fiyatı on beş yirmi lira. yirmi lira diyelim. Toplam ne oldu? elli liramız. Bir tane de yetmiş yedi yüzlük bir L boru. L de yapabilirsiniz. Bu şekilde olabilir. L boru on lira. Toplam altmış lira. İçerisindeki buzu da bilgisayar, kendi buzdolabımızda yapacağımız için hiçbir sıkıntı olmayacak. Kapak kısmına, burası kapak kısmı arkadaşlar. Kapak kısmına bakın. Şunları çekelim. U S B'mizi de gösterelim, sıkıntı olmasın. Kapak kısmına bu vantilatörümüzün kapağını şöyle koyuyoruz. Etrafını çiziyoruz kalemle ve tırtıklı bıçakla çizdiğimiz yeri deliyoruz ve yerleştiriyoruz. İkinci kısmına da aynı şekilde çiziyoruz. Çizdiğimiz yeri deliyoruz. Aradaki mesafe biraz uzun olursa daha iyi olur. Ben uzun yapmak istemedim. Kapağımızı çıkaralım. Çok pratik. İçimize de, içinde de, e, buzumuz var.
Ve soğuk suyumuz var. Ben içini temizlemedim şimdilik. Bunlar da kalsın dedim, belki işimize yarar diye. Of, buz gibi. Ve kapağımızı alıyoruz. Hatta içerisindeki buzu kalıp olarak da satın alabiliyorsunuz. beş lira kalıbı. İkiye böldürüp içerisine koyabiliyorsunuz. Erimiyor. Yani bu straforun amacı o. Buzun erimemesi. Evet, şimdi kapattık. Üçlü prizimizi de getirdik. Üçlü prizimiz de burada. Şimdi takıyoruz. Elektrik çarpmaz zaten. Güvenilir. Çok hani voltajı düşük ama araba bir araba vantilatörü yaparsanız on iki voltluk iki kademeli, o daha hızlı üflediği için daha etkili olabiliyor ama bu, evet, ses, sese bakmayın. Ses benim vantilatör biraz eski olduğu için onu kullandım. Serinletiyor. Yani odanın oda benim altı metrekare, yedi metrekare bir oda. Bu oda için terletmiyor. Vantilatörden dolayı biraz daha vantilatör güçlü olursa daha iyi olur. Evet, sizlere altmış liraya nasıl vantilatör, e, klima yapılır, soğutucu klima yapılır onu gösterdim. Şimdi bir de bunun hesabını yaptık. Elektrik ne kadar harcıyor? <clears throat> Şu an <clears throat> bir kilowattı otuz beş kuruş falan evlerde fiyat olarak bir kilowatt otuz beş kuruş. Bu e, vantilatör seksen beş e, kaç wattlık? on wattlık falan. Bu da aylık ne kadar yapıyor? Aylık yirmi otuz kuruş falan harcıyor. Günde beş saat çalıştırırsanız aylık otuz kuruş çalışıyor yazıyor arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.